Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, yani çektiğim videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Çünkü videonun açılışını yapmamışım daha da. Eve geldim. Şimdi kızımla açıyoruz. Kızımla kapatacağız. Değil mi babacığım?
Evet.
<laughs> Sen de söyleyeceksin kızım.
Ne söyleyeceğim?
Merhaba arkadaşlar diye.
Baya baya kırklar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Dersi bulsun, iyi misin ya?
Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Şu anda öyle bir duruma karşı karşıyayım ki hem çok tehlikeli hem çok heyecanlı. Domuzun yavruları var herhalde. Uha! Uha! Orada. İşte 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 işte. Vallahi var ya şu an var ya gerçekten çok tehlikeli. Kendimi bir garanti bir yere atmam lazım benim. Evet arkadaşlar. Küçücük domuz yavruları. <laughs> Şunlara ya bak. Geri gelirse çok tehlikeli ama. Annesi gitti. Bak. <laughs> Ulan. Bak. Bak dört tane o. Biri burada. Arkadaşlar şuna küçükken çok sevimli, çok güzel rengi var. Ama büyüdüğü zaman tarım arazisi bir kere tanal diyorlar. İnşallah köpekler bunları görmez. Köpekler annesi kaçtı. Annesinin arkasından gittiler. Ben önce azılı domuz sandım.
Şimdi annesi bunları buraya geldiği zaman kurt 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 diye bir ses çıkarıyor. O zaman topluyor bir araya. Bak küçücük daha ama çok hızlı gidiyor. Nereye gidiyorsun çocuk, gel. Gel gel. Öbür kardeşler de şu. Arkadaşlar bak bu herhalde erkek. Bak daha bu küçük şey adama saldırayan diye uğraşıyor. Şuna. Gel. Sen de bırak onun yanına hadi. Bunu taşın koyuğuna bıraktım arkadaşlar. Ulan. Bu erkek bak. Küçük şey erkekler nasıl saldırıyor adama. Oraya gel, oraya gel, şuraya git yürü. Oradan çıkarsan köpekler yer bak. Şurada sokulun. Durun burada. Şuna ulan. Git şuraya. <laughs> Allah Allah. Şurada dur. Dur lan orada. Hayır buraya gelme, buraya gelme. Ulan buraya gelme. Köpekler yer, oraya gitme. Arkadaşlar Mart ayı gel, geldi. Domuzlar artık doğum yapmaya başladı. İki gündür buraya bu tarafa gelmiyor. Bu tarafa gelsek köpekleri rahatsız ettiği için buraya doğumu yapmazdı. Yani ne kadar sakin ama bu taraf güney kısmı olduğu için, sıcak olduğu için yavruları soğukta şeyde korumak için ekseriyeti güney bölgelere doğum yapıyorlar. Ama yavruların hiçbirine bir zarar gelmedi. İki tanesini daha şimdi dört taneydi. Büyük ihtimal dört yaşında bir domuzdu. Çünkü domuzlar yaşına göre doğum yaparmış. Daha zehir aşağı yolda geliyor. Garip aşağıda güdekte koyunun arkasında. Eto ile Babi'yi zaten salmıyorum çünkü Babi çiftleşme döneminde. Babi'yi evde bıraksam Eto gelmeyecek. İkisini birden salsam belki geri dönme ihtimali olabilir çünkü Babi Eto ile Garip'le çiftleşmiyor. Başka köpek arıyor.
Ha, domuzun akşamüstü gelir. Onlar aynı sırtlanların böyle birbirlerine verdikleri sinyal gibi ses çıkarıyorlar. Yavrular olsun, anne olsun. Onları bir araya topla. Zaten bu arada bir yerde taşın içine, ilkilerin içine, ormanın içine girdiler. Onlar annesinin sesini duyduğu, duyduğu zaman çıkarlar. Ama çok güzel renkleri var. Büyüyünce çok farklı bir şey oluyorlar. Bir de şu şöyle bir özellik var arkadaşlar. Domuzun yavrularının artık doğuştan genetiğinde var galiba. Kendilerini çok güzel kamufle yani saklayabiliyorlar. Bak ilk gördüğüm anda bile sanki şey yokmuş gibi hareket ediyorlar. Yani onu görmediğimi sanıyorlar. Ama dediğim gibi onlar bir yere sokuldu. Oradan şimdi annesinin sesini duyunca da çıkmazlar. Biraderin koyunu da daha karşıda. O karşı mahallede oturuyor. O taraf ona yönetti geliyor. Bu tarafa gelmiyor. Konya Bozkır ilçesi arkadaşlar burası işte. Dört dağın ortasında Konya Bozkır de deyince insanın aklına ucu bucu belli olmayan ova gelir ama öyle değil bizim olduğumuz yer. Ormanlık, meşelik, ardışlık, yani dağlık bölge yani kısacası. Tarım arazisi yok denecek kadar az.
Arkadaşlar koyunun bir tanesi doğum yapacak. iki üç tanesini evde bıraktım. Yeni doğum yapanlar var. Yeni doğum yapacak olan var. Bilemiyorsun ki ya. Sabah memesinin ucuna baktım. Ağız sütü yoktu bak. İki tanesini bıraktım evde. Onların bir tanesi kuzulamış. Bu koyun da ikiz eşi. Ama inşallah tek kuzular. Çünkü bu, bu zamandan sonra ikiz kuzu yetişmesi biraz zor. Ama tek kuzu koyun da sıkılmaz, süte de sıkılmaz. Şimdiden sonra ot yediği zaman artık bu arada gideceğiz bugün. Yapacak bir şey yok. Eğer tutabilirsem koyunu şuna, buna yardım edeyim. Bir taraftan da daha salmamın ana avantajları şu arkadaşlar. Yani kuzu ters olabilir. Gözünün önünde devamlı müdahale edebilirsin. Ama ahırda bir bakmışsın daha bir şey yok. on dakika sonra varmışsın. Kuzu ters olabiliyor doğumu. Dur yat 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 yat. Yat kızım yat yat. Haydi. Ben yardım edeyim. Haydi. Haydi kızım. Akın. Akın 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 akın. Haydi. Haydi bir. İki. Haydi. <clears throat> Üç. Akın. Haydi.
Arkadaşlar elimi bulaştırmayın diyorum ama. Haydi kızım. Haydi. Akın. Ha, akın, akın, akın. Akın kızım, akın. Akın. Haydi. Hayır kalkma, hayır kalkma, hayır kalkma, hayır kalkma. Akın. Akın ha, akın, akın kızım, akın, akın. Çıktı, çıktı, çıktı. Haydi, akın. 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 Aç şöyle çekecek. Su yok. Ağzını yüzünü bir temizleyin. Heh. Bakalım hangi şimdi erkek. Erkek. Gök koç. Arkadaşlar ikizmiş koyun ya. Bak. Onu da çıkarsın yavaş çık şimdi. Hayır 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 hayır. Hayır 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 dur dur dur. Dur dur kuzunun üstüne yatıyorsun ha. Al. Elimi bulaştırmayın dedim. Su yok dedim. Ay maşallah be. Gözünü seveyim koyun be. Hay kızım benim be. Al kızım. Al bakayım bunlar senin. Biri dişi bir erkek arkadaşlar. Heh, al kızım işte. Allah maşallah var koyunun. Kendi küçük ama çok güzel kuzu yap yapmış. Biri sarhoş, biri. Allah bütün emekçilerin emeğinin karşılığını versin. Hayır onlar yeme. Git çok uzağına vur sen hayır. Yapı yapmış yok. Artık bu koyuna ekstradan yem takviye. Hayır koyun, koyunun kuzunun bacağını kıracaksın ya. Ya benim kız nerede? Kızım anayla siz günün koyunu ben gideyim ahıra bakayım. Diken yok burada.
Oy. Oy sağ ol baba. Bet hoş geldin. İyi. Ha gel kızım şu kuzuları götür git.
Al suyunu.
Gel.
Nerede?
Gel kızım orada gel. Gel baba. Arkadaşlar. Emiş ile Gülmüray, Bedirhan geldiler. Şimdi kuzularla koyunu arabaya tez götürecekler. Çünkü ikiz olmasa elimde götürürdüm ama ikiz. O yüzden akşama da bunlar bana eziyetidir. Ya akşama da burada uyuyacağız. Yine de götürürken eziyeti derler.
Kaç tane ver?
Gel kızım bir sarıl bakayım ya. Oy ya benim kız gelmiş dağa. Beni zor mu buldun? Nerede?
Nerede?
Dağda. Ben de seni çok aradım.
Nerede?
Dağda.
Baba nasıl uzadı bu?
Oğlum baksana kardeşi, iki tane kardeşi var.
Nasıl uzadı da?
Bak bakayım.
Baba düşer mi?
Bunlar var ya, o içeri var ya. Ufak yer.
Ha.
Oraya koy gel.
Burada çık. Hadi burada çık, burada çık.
Ben şunu alayım gel.
Hadi nasıl olacak?
Sen Gülmüray şey yap. Gel.
Gel kız.
Al. Gel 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 gel.
Abi çok.
Gel gel. Gel. Gel gel gel.
Diken batacağım bacağıma.
Gel gel gel.
Şuradan bir tane diken,
Gel gel. Gel gel.
diken batmış. Hani nerede de babam da?
Arabaya.
Ne yapacak arabada?
Ya ben ben seni çok aradım.
Neydi?
Dağda.
Babacığım.
Kızım.
Anasını da aşağıya uyacak.
Ne?
Anasını da aşağıya uyacak.
Arabaya kadar, arabaya kadar.
Neyse, arabası nerede arabası yok?
Hangisi benim bunları?
Ama senin var, bizim artık var bir şey.
Bir tanesini de Bedri verelim artık. Bizi arabayla getirdi ya.
Hı. Anam düşeceğiz. Düşeceğiz. Uy düşeceğiz. Uy babam bizim sana iyilik. Benim ayağım.
Aslında ben kızıma domuz yavrusu da getireydim ama salıver.
Hadi yaparsın lan.
Sen Hasibe'yle kalaydın.
Hayır.
He, hayır.
Ama.
Ne diyeyim kafası gitsin sana erkek. Allah.
Anne bunlar ne? Ha? Anne bunlar ne?
Peki.
Benim düşme. Baba var var.
Kuzuları önüne mi koyalım?
Yok ya burada. Yavaş git böyle giderken.
Tamam tamam.
Bu şey ya. Ay hop. Yürü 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 yürü.
O da sen de etmeyeceksin.
Gideceğim.
Bedo koyun gidecek, ben gideceğim.
O ne de?
Bununla da kaynattırayım ya.
Gel kızım kafana.
Baş kızım. Arkadaşlar Hızır gibi yetişti Gülmüray'la. Emiş Hanım Bedo sağ olsunlar. Şimdi ben gideceğim kızım.
Ne?
Dağa.
Tamam.
Sen? Sen nereye gideceksin?
Hı.
Kızım evde çay içecek. Değil mi kızım?
Haydi kızım.
Hayır.
Haydi kendine iyi bak babacığım.
Sen de iyi bak.
Bademler açtı açacak. Şu an kırık. Rüzgar da zaten ağaç açtıran rüzgar. İki gün sonra bu ağaç bembeyaz olur. Şuna iyice patlama şeyine gelmiş. Bu elmalık da bizim kendimiz arkadaşlar. Daha doğrusu kaynanamın veresenin biri de biziz. Bura kus tarafına kalmasa buraya ahır yaparım ben ama buraya kus tarafına kalıyor burası. Kışın hayatta bura araba çıkmaz çamurdan. Alan toprağı gibisin diye bizim burada bir şeye yakıştırma yaparken öyle bildiğin sakız gibi oluyor.
Kızım, ya sen bugün nereye geldin babacığım?
Ha. Şimdi yanına.
Dalga verdi benim. Arkadaşlar benim kızım bugün dağda koyun ikiz doğum yaptı. Bedo'yla annesiyle benim yanıma geldi. Değil mi kızım? Beni buldun mu?
He.
Nerede? He? Şş, bak bir.
O çık.
Nerede buldun beni?
Bu içeriden doğdu.
He, çağırdım duydun mu? Öyle. Islık çaldım da o zaman duydun değil mi kızım? Nereye geldiniz siz?
Hı hı. Senin yanına.
Ne yaptınız?
Gittik sonra bu da uzadı.
Kuzulardı tabi kızım.
Ama biz yanına da yedik.
Emdirdiniz mi kuzuları?
Emdirdik.
Kimin öyle? Dur onu bırak bir.
Ee, benim uçuşuyorsun mu emdi?
Oy! Sana nedir o?
Abadi.
Abla mıdır kızım?
He.
Oy. Oh. Tamam kızım. Arkadaşlar burada videoyu da sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Sen ne söylüyorsun kızım? Niye baksana?
Vayatayki.
Ne ta?
Fa.
Bal atıyor benim kızım da. At kızım balı.
He.
Haydi iyi akşamlar de.
Yaşamay.